Köyde yaşayan bir ressam varmış. Olağanüstü güzel resimler yapar ve iyi fiyata satarmış. Bir gün köyden bir fakir gelip ressama şöyle demiş: "Senin durumun iyi. Neden kimseye yardım etmiyorsun? Fırıncı fakirlere ara ara bedava ekmek veriyor. Kasap bazen bedava et veriyor. Sen neden hiç yardım etmiyorsun?" Ressam tebessüm etmiş ama bir şey dememiş. Bu fakir ise köyde sabah akşam ressamın aleyhinde konuşuyor ve onu kötülüyormuş. Bir gün ressam hastalanır. Kimse onun yanına gelmez ve sonunda ressam hayatını kaybeder. Birkaç gün geçer, artık ne fırıncı fakirlere ekmek veriyormuş ne de kasap et. Sormuşlar, neden fakirlerin hakkını kestiniz? Fırıncı ve kasap şöyle demiş, her ay başı o merhum ressam bize para verip fakirlere ekmek ve et vermemizi söylerdi. O ölünce para veren kalmadı. İşte bu yüzden. Kıssadan hisse, iyilik gösteriş için değil ihtiyaç için yapılmalıdır. Bilmeden yargılamak yerine önce anlamaya çalışmalıyız.